Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizlere Cumhuriyet döneminde harf inkılabından önce basılmış olan bir livreden bahsedeceğim. Hem Latin harfleri hem de Osmanlıca harflerinin yer aldığı bu para İngiltere'de basılmıştır. Teknik özelliklerine baktığımızda ise 90 çarpı 166 milim çapına sahip, ön ve arkası zeytuni yeşil rengine sahiptir. Yaklaşık 40 milyon adet basılmıştır bu paramız. 1927'de dolaşıma çıkmış, 1939'da ise dolaşımdan geri çekilmiştir bu paramız. Şöyle paramızın ön yüzünü incelediğimizde orta kısmında yuvarlak içerisinde meclis binasını görüyorsunuz ve Ankara Kalesi. Önde ise çift süren bir köylüye yer verilmiş. Bir rakamını görüyorsunuz, Osmanlıca ve Latin olarak yazılmış. Üstte gördüğünüz imza ise Mustafa Abdülhalik Renda'ya aittir. O dönemin Maliye Bakanı oluyor. Üst kısımda yuvarlak içerisinde bir, alt kısımda ise kare içerisinde bir rakamına yer verilmiş arkadaşlar. Şöyle arka kısmını göstermek istiyorum. Arka kısmına göz attığımızda ise yuvarlak içerisinde geometrik deseni görmekteyiz. Kenar kısmında, ortada ise eski Başbakanlık binasına yer verilmiş. Arkadaşlar temizliğine göre bu paramız 1000 ila 10.000 TL arasında fiyatları değişmekte. Benim elimde ise matbu basım olmakla beraber size sadece görsel olması amacıyla tanıttım. Videonun sonuna geldim arkadaşlar. Videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarımda görüşmek üzere. Hoşçakalın.